Bu özel bir pompa. Isıyı biraz düşürüyor. Sürtünme oranı iyi. Yağ devir daimi iyi. Bu da yağ pompası aparatı. Bununla hizalıyoruz. Kullandığımız yağ da özel. Bu motor toplama yağı. Motor yağı kalsa bile koruma özelliği var. Yani takarken parçaları motor yağı gelene kadar bu parçaları koruyor. Sürtünmesini azaltıyor. Yağ geldikten sonra da yağın içine eriyip karışıyor gidiyor. Temizleniyor yani. Bu da aparat bu pompalar için yağ pompasını sabitleme. Bu yağ pompası çok önemli motorda. Crank ölçümümüzü de yaptık. Salgı var biraz.
Var.
Kataloğun verdiği sınırlar içerisinde. Sıfır olsa daha iyiydi ama binde 7 salgı var bu motor crankta. Zamanı geldiği zaman açılır. Eğer binde 7'yi geçtikten sonra tabii bunu her 50.000 kilometrede bir ölçmek lazım. Ağır bakım dediğimiz zaten o kontrol amaçlı bunların hepsi. Yağ pompasının çalışma sistemi mil döndükçe bakın yağ üstten gelir. Böyle şurada yağ sıkışır. Bak sıkıştı. Bunu basınçla yukarıya kadar atar. Sistem bu. Bakın nasıl sıkışıyor görüyor musunuz? Bu itme. Arka taraflarda geri çekmedir, süpürmedir. İyi süpüremezse motor iyi yağlama yapamaz. Doldur boşalt mantığı. Boşaltım iyi olmazsa yağlama da iyi olmaz. Şimdi sıkayım, deneme olarak sıkıyorum. Hiçbir şekilde torka gelmez. Bak dönmüyor.
Dönüyor.
Onun için gerginin önemi arkadaşlar bu. Bu olmadan bunları torklayamayız. Bunu buraya sokacağız ki kilitleyeceğiz. Evet, bu kilitlendi. Şimdi bakın. Hatta tekeri de çevireyim. Dönmüyor gördüğünüz gibi. 3 çeşit Loctite kullanıyoruz. Bir damla yetiyor. Şimdi gevşememesi lazım. Katalogda da veriyor. Şimdi bakın şu gerginin önemi.
Evet.
Gördünüz mü? Gram hareket etmez.
Tamam.